Ağaçları iyidir ama halıda çam iğneleri bulmak kötüdür. Bu yüzden on dokuzuncu yüzyılın sonlarından beri insanlar yapay bir versiyon bulmaya çalışıyorlardı. Önce tüy ağaçlar vardı, sonra da hayvan kıllarından yapılmış ağaçlar. bin dokuz yüz altmışlarda sentetik malzemeler ortaya çıktı. Bu hayvanlar ve kuşlar için iyi bir haber. Günümüzün sahte çamları birkaç kat yüksekliğinde olabiliyorlar. Oturma odası için biraz büyük ama süsleri hazır üzerinde alabiliyorsunuz. Böylece süslemek o kadar da uzun sürmüyor. Bu dev yapay ağaçlar bir çelik iskelet olarak başlıyorlar. Tekerler çelik boruları kavis şekline getiriyorlar. Bunlar iskeletin tabanını oluşturmak için birleştiriliyorlar. İşçiler çemberlere dikey destekler kaynaklıyorlar ve yapıyı parçalar halinde inşa ediyorlar. Polyester tozu püskürtmek, kaynaklanmış metale boyadan daha sağlam pürüzsüz bir yüzey sağlıyor. Parçalar kaplamanın sertleşmesi için fırınlanıyor. Soğutmanın ardından sıra parçaların birleştirilmesine geliyor. Parçalar birbirine U biçimli vidalar ve bir somun anahtarıyla birleştiriliyor. Bu arada yeşil bir P V C rulosu yuvarlak kesicilerle donanmış bir silindirin altına giriyor. Bunlar plastiği on santimlik şeritlere bölüyorlar. Her şerit sonra daha fazla bıçağı olan bir silindirden geçiyor. Bu bıçaklar şeridi çam iğnelerine benzer şekilde kesiyorlar ve ortada sahte iğneleri bir arada tutmak için sağlam bir damar bırakıyorlar. Otomatik bir makara ardından kesilmiş yeşil P V C'yi sarıyor. Bu sahte iğnelerin daha ilginç görüntülerini istiyorsanız pek çok farklı rengi var. Burada kesilmiş yeşil ve bir şerit kahverengi P V C germe kontrol kılavuzlarından geçiyorlar. Çelik tel açılıyor ve yeşil ve kahverengi P V C ile birleşiyor. Bu makine onları birlikte büküyor. Kahverengi şerit bükülmüş kesiklerin ortasında kalıyor ve iğnelerin arasında bir dal varmış hissi yaratıyor. Bu bükme teknolojisi sürekli bir yapay yeşillik üretimi sağlıyor. Dev makaslar parçaları doğru uzunlukta kesiyorlar. Dallara kar kaplı görünümü vermek için bu makine onları büküyor ve beyaz lateks boya püskürtüyor.
Bu harika birleştirici yapay dalları dal dal birleştirmek için kullanılıyor. Bu ağacın iskeletini örtecek sıkı bir yeşillik örtüsü yaratıyor. Ağaç iskeletinin anahtar kısımlarına tek parçaları elle kullanılan bir havalı zımbayla monte ederek başlanıyor. Aradaki kısımlar birleştirilen dallarla dolduruluyor. Bu onları iskelete teker teker monte etmekten çok daha kolay. Işıkları dizip ampulleri kontrol etmek için yakıyorlar. Ne de olsa birini şimdi değiştirmek, ağaç ayağa kalktıktan sonra değiştirmekten daha kolay. Özellikle bu bir buçuk kat yüksekliğinde olacağı için. Süsleri de dallara tellerle bağlıyorlar. Müşterinin yapmayacağı bir iş daha. Şimdi sıra ağacı ayağa kaldırmaya geldi. Telle bağlanmış yeşilliklerden oluşan koni alt iskelete bağlanıyor. Ve yapay yeşilliklerden oluşan paneller yapının geri kalanına takılıyor. Bu yapay ağacın bir araya gelmesi için bir gün yetti. Gerçek bir taneyi büyütmekse yıllar alırdı. Fark görebiliyor musunuz? Harika.